Abdullah amca. Merhaba.
Efendim.
Merhaba Abdullah amca.
Birinci Ordu on beşinci Kolordu on dokuzuncu Tugay iki yüz ellinci Piyade Havan Bölük Komutanı. Birinci Havan Komutanı.
Maşallah maşallah. Abdullah amcam, sana devletimizin sağlamış olduğu bin altı yüz yetmiş T L'yi sana teslim etmek için geldik. Biz sizler için varız. Siz de bizler için evinizde kalın.
Teşekkür. Şurayı açayım. Şuradan elimi alın.
Yok. Şöyle bir imzanızı alalım. Sana paranı teslim edelim.
Kalem var. Şöyle imza atsın.
Al. Şuraya at amca. Şurada bin altı yüz yetmiş T L paran amcam. Sağ olasın.
Bakar mısınız?
doksan yaşındayım. Amasya Taşova Alparslan Köyü.